Nasıl bir hissiyat peki Embiid'e karşı oynamak mesela, onu sorayım. Yani maçın içinde bunları düşünüyor musun? Bazen şöyle bir insan kendine gelir ya, bir flashback şeklinde bütün yaşadıkların gözünün önünde ve yan tarafta Embiid var.
Aynen.
Hani seni savunmaya çalışıyor veya sen onu savunmaya çalışıyorsun.
Ya zaten hani savunmakta en zorlandığım veya beni en çok zorlayan diyebileceğim oyuncu Embiid. Güç ve skill açısından bence en iyisi ligde. O yüzden bayağı dediğim gibi hani kolay değildi, bayağı zordu. Savunma tarafında onu durdurmaya çalışmak. Bir de hücum tarafında da işte o maç yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi 21 sayı 13 rebound tarzında bir şeydi. Çoğunlukla da şeyden de hani Embiid'in o hani Embiid'den daha hızlı olduğum için arkasına devrilmem gerekiyordu. Arkasına geçip oradan hani alley-oop'ları falan yakalamam gerekiyordu. Onu bayağı iyi yaptığımı düşünüyorum. Bir de zaten hani foul problemine girmesem savunması biraz zor olduğu için arkadaşımıza bence çok daha iyi bir performans olabilirdi. Bir yandan da hani aşırı eğlendiğim maçlardan biriydi yani. Sanırım 6 tane smacım vardı o maçta. Ya 5 ya 6.
Hı hı. Rudy Gobert'e bağladım diyorsun yani.
Yani evet, Rudy de şey ne denir? Çok skill'li bir uzun olmadığı için kendimi karşılaştırmayı sevmiyorum ama
<laughs> Süper.
evet hani o hani Embiid izlediğim, çalıştığım, hani oyununu çalıştığım oyunculardan biri olduğu için ona karşı iyi oynamak çok iyi bir histi ve hani eğer düşünüyordum yani eğer ilk senemden 25 dakikada böyle bir şey yapabiliyorsam bir sonraki seviyesi, birkaç seviye üstü nerede olabilir, o bayağı motive ediyor beni.